Tarihimizdeki en acı olaylardan biridir SarıkamışHarekatı. Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede mücadele eden Osmanlı askeri, Sarıkamış'ta düşmanla çarpışmanın yanı sıra hastalık ve soğukla da mücadele etti. Askerimiz 22 Aralık 1914'te başladıkları harekatı yalnızca 18 gün sürdürebildi. 9 Ocak 1915'te sona eren harekatın ardından 60 bin askerimiz şehit düştü. Enver Paşa'nın emriyle başlatılan harekatta Kars, Sarıkamış, Ardahan gibi doğu illerimizi geri almak amaçlanmıştı. Askerler harekatın ilk iki gününde Rus birliklerine karşı zor şartlar altında olmalarına rağmen kahramanca mücadele ettiler. Taarruzun ilk iki günü başarıyla geçse de sonrasında gelen olumsuz hava koşulları harekatın seyrini değiştirdi. 3-4 Ocak 1915 gecesi fırtınalı tipi şeklinde yağan kar bütün yolları tıkayıp çadırları yıktı. Arkasından da dondurucu soğuklar bastırınca 60 bin askerimiz ya donarak ya da dizanteri ve tifo gibi hastalıklara yenik düşerek şehit oldu. Vatanımız için canlarını veren aziz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.